Şimdi de dış basında yer alan başlıkları ve analizleri konuşacağız. Sevgili dinleyicilerimiz, dış ilişkiler uzmanı Fuat Can Bayramoğlu stüdyomuzda bizlerle birlikte. Günaydın, hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk Arzu Hanım. Günaydın, merhaba.
Dünyanın, Avrupa'nın gündeminde, özellikle Avrupa'nın gündeminde Avrupa Parlamentosu seçimleri ve bu seçimlerin sonuçları var. Seçim sonrası ortam karıştı diyor Milliyet Gazetesi. Aşırı sağın ve popülist partilerin bir yükselişi söz konusu. Nasıl değerlendiriliyor bu seçim sonuçları?
Evet, şöyle aslında başlamak lazım. İki ayaklı değerlendirmek lazım bu durumu. Bir, Avrupa Birliği özelinde, Avrupa Parlamentosu özelinde Avrupa'nın geleceği açısından nasıl bir sonuca evrilecek bu durum. Bir de ikincisi de ülkelerin özelinde nelere yol açacak? Ki bunlardan bazı örnekler görüyoruz. Fransa başta olmak üzere ki Fransa Avrupa Birliği'nin lokomotifi, eğer hani iki ülke sayılacaksa bir tanesi Fransa, diğeri Almanya. Almanya'da da erken seçim çağrıları var. Çünkü şansölyenin Olaf Scholz'un partisi 3. sırada tamamladı. Ve orada da çok çok düşük bir oy oranıyla hem de tamamladı. Dolayısıyla böyle bir durum söz konusu.
Ama onlar sonbaharı işaret ettiler galiba.
Evet.
Normal süreçte gerçekleşecek seçimler dediler.
Evet, öyle görünüyor ama o dahi olsa neticede Olaf Scholz için nasıl bir siyasi gelecek var görülecek gerçekten. Avrupa Birliği özelinde şimdi şöyle söylemek lazım. Tam olarak dediğiniz gibi aşırı sağın yükseldiği bir süreç. Bu peki haber mi, sürpriz mi aslında? Hayır. Bu 1999 seçimlerinden bu yana çok güzel bir grafik var aslında.
Hı hı.
Uluslararası basında ben çokça gördüm paylaşılan, özellikle aşırı sağ ile ilgili analizlerin yer aldığı metinlerde. 99 yılında ilk neredeyse temsil edilmeye başlanıyor ama çok düşük yüzdeyle. Sonrasında artan oranda bir artış 3, 5, 7, 9 derken bugün aşırı sağın temsil oranı yaklaşık %25'i bulmuş durumda. Şimdi ben %25 dediğimde dinleyicilerimiz şöyle düşünebilirler. Aslında herhangi bir parti %25 almış değil Avrupa Parlamentosu'nda aşırı sağcı olduğu bilinen anlamıyla. Ama şöyle, Kimlik ve Demokrasi Partisi var örneğin. Aşırı sağın Merkez Partisi. Yani oradaki bütün var olan partiler, o siyasi grup içerisindeki partilerin tamamı aşırı sağcı ve bu grup, siyasi grup %8.1 oy aldı. Şimdi bu az olarak görülebilir ama bir de Muhafazakarlar ve Reformcular diye bir parti var, ECR isimli. Bu parti içerisinde de içinde Meloni'nin olduğu, İtalya Başbakanı Meloni'nin olduğu bir grup var ki İtalya Başbakanı Meloni o grubun en önemli temsilcisi. Onlar da %10 civarında bir oy aldılar. O da yetmedi. Şimdi toplam 705'ten yükseldi aslında, 720'ye çıktı bu seçimde vekil sayısı. Nüfusla ilgili bir düzenleme yapılmıştı Avrupa Parlamentosu'nda. Ve herhangi bir partiyle bağlantısı olmayan Vekillerin sayısı kaça çıktı Arzu Hanım biliyor musunuz? 100 oldu. 100 bağımsız veya herhangi bir siyasi partiyle, daha doğrusu grupla bağlantısı olmayan parlamenter var şu an. Ve bunlar içerisinde de yine çok önemli bir kesimin, rakamın ki bunlar neredeyse yarısından bahsediliyor. Yani 50 belki daha bile fazla olabilir. Aşırı sağ sempati duyan isimler olduğu söyleniyor. Bunlar içerisinde kim var peki? Bu grup içerisinde de AfD. AfD'de Alman aşırı sağ partisi biliyoruz.
Evet.
Yani dolayısıyla aşırı sağ evet yükselmiş durumda. Toplamı itibariyle %20'leri aştığı söyleniyor. %20'nin üzerinde olduğu söyleniyor temsil oranının. Ama tek bir parti, tek bir siyasi grupta birleşmiş değiller. Ayrılar. Aslında Batı basınına baktığımızda da hem von der Leyen ki onun liderliğini yaptığı, diyelim öncülüğünü yaptığı grup Avrupa Halkları Partisi, EPP olarak bilinen parti.
Yani
Onlar %25,8 oy aldılar. Onların oy oranı ve halihazırda koalisyon yaptıkları beraber Sosyalistler ve Demokratlar ve Yeniden Avrupa, Avrupa'yı Yenile gibi bir hareket var. Onlarla beraber aslında yine salt çoğunluğu geçiyorlar. Yani dolayısıyla 360 rakamını geçiyorlar. Hatta 400'e yakın bir rakam var. Ve şöyle bir şeyden bahsediyor. Bu koalisyon yine muhtemelen devam edebilecek. Üçlü şekilde, üçlü koalisyon olarak devam edecekler. Bu anlamda hatta von der Leyen'in de tekrar yeniden seçilmesi bekleniyor ki hemen olacak bir süreç değil bu. Birkaç ay içerisinde gerçekleşecek. Bu birincisi, yani onların bakış açısıyla, yani merkez batı basını özelinde baktığımızda onlar mevcut
durumun devam edeceğini söylüyor.
koalisyonun devam edeceğini söylüyorlar. Sadece şunu söylemek lazım. Aşırı sağla ilgili ama bir yükselişten artık yadsınamaz noktaya geldiği söyleniyor ve şunu da söylüyorlar. Hani onlar açısından tırnak içerisinde ümit ve umut olmayı gerektiren durum aşırı sağın bir arada hareket edemiyor oluşu.
Evet, farklı oluşumlar içerisinde olmaları.
Evet.
Peki sebepleri konuşuluyor mu bu yükselişin?
3. Buyurun. Evet, şöyle söylemek lazım. Aslında sebepleri dediğimizde kimlik ve demokrasi hareketinin, yani siyasi parti grubunun kendi ne demek lazım bir bildirisi var kendi internet sitelerinde yayınladıkları. Ve burada gerçekten çok ilginç başlıkları veriyorlar. Mesela diyorlar ki neden bize oy verin diyorlar. Diyorlar ki demokrasi açığı var Avrupa Birliği'nde. Bu nasıl? Deniyor ki ulusal hükümetlerin söz hakkı az Avrupa Birliği'nde, daha çok söz hakkı olması lazım diyorlar. Bir başkası bağımsızlık konusuyla ilgili. Bağımsızlık derken zaten bağımsızlar aslında her bir ülke. Ama onlar diyorlar ki hayır, her bir Avrupa ulusunun Her bir ülkenin kendi geleceğiyle ilgili veya kendi politikalarıyla ilgili Avrupa Birliği'nden daha az baskı görmesi gerekiyor deniyor. Bütçeyle ilgili müstakil hareket edilmesi gerekiyor deniyor. Sınırların korunması gerektiği ile ilgili vurgu var ve kimlikle ilgili vurgu var. Şimdi bu kimlikle ilgili vurgu önemli. Diyorlar ki ulusal kimlikler kucaklanmalı, saygı duyulmalı ve korunmalı diyorlar. Bunu derken bir taraftan da neye karşı peki aşırı sağ gruplar ki bunların dediğim gibi önde gelenlerinden Kimlik ve Demokrasi Hareketi. Hem biz diyorlar kitlesel kontrolsüz göçe karşıyız hem de Avrupa Birliği'nin daha fazla genişlemesine karşıyız diyorlar. Burada hatta ismen Türkiye'yi de anıyorlar Arzu Hanım. Diyorlar ki Türkiye gibi Avrupalı olmayan bir ülkenin Avrupa Birliği'ne karşı çıkıyoruz diyorlar. Yani dolayısıyla önümüzdeki süreçte aslında aşırı sağın bu anlamda evet yükseliyor oluşu Avrupa özelinde önemli bir olgu. Bir taraftan da Türkiye ile Avrupa Birliği ilişkileri açısından da izlenmesi gereken bir süreç. Ama tabii yine tekrar şunu söylemek lazım. Neticede bu hareket henüz iktidarda bulunmayacak gibi görünüyor bu mevcut durumda da. O anlamda etkilemesi zor olabilir Türkiye ile ilişkileri ama bu noktada belki de koalisyonun böyle bir durumu Türkiye'nin önüne getirmesi muhtemel görünüyor. Bunlar dediğimiz gibi önemli konular. Peki Avrupa Birliği özelinde gelecekle ilgili ne konuşuluyor? En temel şöyle söyleyelim aslında. Biraz kazananlardan kaybedenlerden biraz bahsettik ama özellikle bir grubu söylemek lazım, Yeşiller. Avrupa'da ve Avrupa Birliği'nde hem Avrupa'daki ülkeler özelinde hem de Avrupa Birliği genelinde Yeşiller Hareketi'nde büyük bir oy kaybı olduğunu söylemeliyiz. Bunun sebebi ne diye baktığımızda iklimle ilgili alınan önlemlerin normal sıradan vatandaşa çok büyük etkisi olduğu görünüyor. Hem fiyatlar anlamında kaynakların dağılımıyla ilgili endişeler var. Bu noktada iklimle ilgili politikalara bir eleştiri olduğu ve hatta yeni iklimle ilgili kısıtlayıcı tedbirlerin artık alınamayacağı kuvvetle muhtemel deniyor. Mevcut politikalar muhtemelen devam edecektir. Ama yeni sert önlemlerin, çevreyle ilgili önlemlerin alınması artık zor deniyor. Göç ve iltica ile ilgili daha sert politikaların uygulanması muhtemel deniyor. Bu da yine alınması yani muhtemel önlemlerden olduğu söyleniyor. Az önce siz girişte de söylediniz, konuşmuştuk. Sadece Avrupa Birliği özelinde değil aslında ülkeler açısından da sonuç doğurdu.
Hı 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 hı.
Bunların en önde geleni de Fransa.
Tabii ki.
Hatta öyle ki 18 gün sonra Fransa seçime gidiyor.
Hı hı.
Normalde seçim tarihi çok yakın değildi Fransa'da aslında.
Evet.
Yıllar vardı önünde. Ama seçime gidiyorlar. Burada da şöyle bir durum var. Macron'un aldığı oy oranı, yani Macron'un daha doğrusu siyasi partisinin aldığı oy oranı %15 civarında ki birinci olan Parti, aşırı sağcı Le Pen'in partisi %30'un üzerinde oy aldı. Yani Macron'un partisinin iki katından daha fazla oy almış durumda.
Evet.
Peki Macron neden böyle bir karar aldı? Hatta Politico'da kumar gibi bir analiz de var. Batı basında da.
Çok da hoş karşılanmadı, değil mi?
Evet, böyle de değerlendiriliyor. Onunla ilgili şöyle bir şey söyleniyor. Deniyor ki iki basamaklı seçim olacağı için hani daha örneğin aşırı sağa oy vermemek için mutlaka dönüp yine Macron'a veya daha doğrusu Macron demeyelim de hani Macron desteklediği siyasi parti grubuna oy verilir gibi evet, isteği var gibi görünüyor.
Yani bir güven tazeleme isteği var, değil mi?
Tabii şu da ilginç. Bir başka konu yine bu hem ülkeler üzerinde hem Avrupa ile ilgili. Ukrayna konusu. Bakın Macron'un bu seçimlerden önceki yaptığı son konuşmalardan bir tanesi Cuma günü Ukrayna ile ilgili ve dedi ki asker göndermeyle ilgili bu yönde karar vermesini beklediğimiz NATO ülkeleriyle beraber hareket edeceğiz biz dedi. Nereye? Ukrayna'ya. Yani Ukrayna'ya asker gönderilmesinden bahsediliyorken acaba böyle bir durum olacak mı? Yeni dönemde dış politikayla ilgili bir değişiklik olacak mı? Şimdi dinleyicilerimizden muhakkak hani konuyla yakından ilgili olanlar varsa bilecektir. Aslında Avrupa Parlamentosu'nun doğrudan dış politikasını belirleme gibi bir gücü yok. Bu güç başka organda. Ama şöyle bir durum var. Tabii ki aşırı sağın bu nevi güçlenmiş olması örneğin komisyon özelinde hareket edilecekken, çünkü şöyle dış politikayı aslında ülkeler müstakilen, yani bir araya geliyorlar, belirliyorlar, öyle söyleyelim. Yani parlamento üzerinde bir durum söz konusu değil. Burada söylenen, evet, böyle bir Ukrayna ile ilgili doğrudan adım atılmaz. Ama tıpkı az önce iklimle ilgili durumda söylediğimiz gibi yeni kararların alınmasının zor olduğu söyleniyor. Çünkü meşruiyet anlamında çok müthiş bir eleştiri var deniyor ülkelere dönük. Az önce söyledik, Almanya bunlardan bir tanesi, mevcut iktidarın oy kaybettiği. Aslında Macaristan da anılan ülkelerden yine benzer şekilde. Tabii bu bahsettiğimiz aşırı sağın yükselişi her ülkede bu şekilde görülmedi.
Evet.
İspanya örneğin, İspanya'daki mevcut sosyal demokrat başbakan orada devam ediyor, Pedro Sanchez orada devam ediyor. Yani dolayısıyla o noktada aslında tam olarak şey söylemek zor. Bütün Avrupa genelinde her ülkede bu oldu değil. Ama Avusturya'da, ama Hollanda'da, Almanya'da, Fransa'da bu oldu. Hatta Almanya'nın doğusunda AfD birinci parti oldu. Gerçekten bu da ilginçti. Peki az önceki sorunuzu aslında şimdi ben yanıtlamadığımı aklıma geldi. Şöyle söylemek lazım. Daha doğrusu şöyle bir durum var. Peki bu AfD örneğin neden az önce andığımız siyasi parti grubu içerisinde değil? Yani beraber hareket etmiyorlar.
Evet.
Orada da kim daha aşırı sağcı ile ilgili bir yarış var aslında. Çünkü AfD'li lider isimlerden bir tanesi Nazilerin aslında hepsinin de kötü olmadığı ile ilgili bir açıklama yaptı ve bunun üzerine Kimlik ve Demokrasi Siyasi Parti grubundan seçimlere sadece 2 hafta kala atıldı aslında.
Evet.
Yani dolayısıyla böyle bir ayrım var. Önümüzdeki dönemde birleşirler mi? Göreceğiz ama Avrupa siyasetinin sarsıldığını, hem de çok derinden sarsıldığını söyleyebiliriz. Sadece son bir belki onlar açısından teselli olan durum katılım. O da aslında teselli derken %51'lik bir orana çok seviniyor.
Düşük.
Çok seviniyor şu an Avrupa Birliği.
Onlar yüksek mi buldular?
Evet, yüksek buluyorlar %51'i. Neden yüksek buldular? Aslında şöyle söyleyelim. Rakamsal olarak şöyle söylüyor hatta Arzu Hanım, diyorlar ki son 40 yıl içerisinde ilk kez arka arkaya iki seçimde yükseldi. Bakın kaçtan yükseldi biliyor musunuz? 50.66'dan 51'e yükselmeyi yükseldi olarak görüyorlar. Bu noktada aslında hani ülkemiz demokrasisindeki hani %80'lere ulaşan oy verme oranı, seçimlere katılma oranının ne büyük bir sahiplenme olduğu görülüyor.
Evet. Tabii ki.
Bunu da söylemek lazım.
Peki, evet. Avrupa'da durumlar bu şekilde. Biraz da Gazze'ye bakalım. Biraz sonra da konuşacağız Gazze'de yaşanan son gelişmeleri ama en azından dünya basını oradaki durumu nasıl görüyor? Onu bir değerlendirelim.
Orada özellikle Nusayrat mülteci kampına dönük bir saldırı oldu İsrail'in yaptığı. 4 vatandaşını kurtarmak için 270'ten fazla Filistinliyi öldürdü İsrail orada ve 400'den fazla yaralı var. Batı basını ilk haberleştirmesi gerçekten tüyler ürperticiydi. İsrail başarılı bir operasyon düzenledi şeklinde yer verdiler. Başarılı operasyon 4 kişinin kurtarılması olabilir. Böyle denebilir ama işin öbür tarafına hiç bakmıyorlar ve demiyorlar ki 270 Filistinli öldü. Yani dolayısıyla bu nasıl başarı olarak addedilebilir? Yani 270 Filistinlinin ve masum hatta çocukların, sivillerin tamamen katledildiği gözler önünde yaşanan bir durum.
Evet.
Bu noktada şunu da söylemek lazım aslında. Bir rehine Şubat ayında kurtulan, hani İsrail'in kurtardığını söylediği rehine Haaretz'e konuştu. Louis Har. Ve ne dedi biliyor musunuz Louis Har? Dedi ki, önceki gün yayınlandı bu makale. Ve dedi ki bizim dedi aslında en büyük korkumuz İsrail uçakları tepemizde uçarken biz o korkuyu yaşıyorduk.
Hmm. Hmm.
Yani düşünün orada 7 ayı aşkın bir zamandır, 8 aydır oradalar ama en büyük korkularının İsrail uçaklarının tepelerinde uçarken olduğunu söylüyorlar.
Evet. Evet.
O noktada tam rehinelerden istediklerini de duyuramıyor aslında İsrail.
Hı hı hı.
O da böyle bir durum. Biz hatırlar mısınız Arzu Hanım, bir iskeleden bahsediyorduk.
Evet.
İskelenin yıkıldığından aslında aylarca Amerika'nın işte Gazze'ye yardım için bir iskele inşa edeceğiyle ilgili bir haberler uluslararası basında oluyordu. Şimdi tekrar haber oldu bu iskele. Önce dendi ki Amerika bu iskeleyi onardı. Sonra ise yapılan haberlerde iddia olarak söylendi bu. Dendi ki Amerika İsrail'in operasyonunda helikopterlerin kullanması için yakın bir bölgede, bu iskeleye yakın bir bölgede deniyor. Bu helikopterler, İsrail helikopterleri konuşlandı deniyor. Pentagon açıklama yaptı bununla ilgili ve kesinlikle bu limanın kullanılmadığını söylediler ama şöyle söylemek lazım. Tam da söyledikleri gibi oldu mu diye bakacak olursak Washington Post ve New York Times'da Amerika'nın İsrail'e bu noktada yaptığı desteğin, İsrail ordusunun Nusayrat'taki operasyona dönük desteğin istihbarat ve lojistik destek anlamında olduğunu söyledi. Yani dolayısıyla bu limanın kullanmadığı ile ilgili bir garanti asla söz konusu değil.
Evet.
Bu böyle bir durum var. Bir de çok önemli bir gelişme daha oldu. Hatırlayın, yine biz geçtiğimiz haftalarda sıklıkla bahsediyoruz İsrail-Suudi Arabistan arasındaki yakınlaşma ve bir Jake Sullivan'ın, Ulusal Güvenlik Danışmanı Biden'ın arabuluculuğunda bir anlaşmanın imzalanmasının muhtemel olduğu konuşuluyordu. İşte onunla ilgili yeni haberler var Amerika basınında ve deniyor ki yakın tarihte, hatta şöyle diyenler de var, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin malum bir ateşkesle ilgili kararı oldu. Onun da bir anlaşma hükümlerinden biri gibi söyleyenler de var ama şöyle deniyor. İşte İsrail ve Suudi Arabistan anlaşıyorlar. Suudi Arabistan İsrail'i tanıyacak ve karşılığında da Gazze'deki operasyon duracak gibi bir durum konuşuluyor. Ama Netanyahu'nun böyle bir niyeti yok. Hatta şöyle deniyor Amerika basınında, en büyük engel İsrail'in operasyonunu sürdürme isteği deniyor. Tabii burada iyi polis kötü polis durumu var Amerika İsrail üzerinde, onu söylemek lazım.
Evet.
Burada acaba Suudi Arabistan İsrail'le ilgili bir karar alır mı derken Suudi Arabistan'dan ilginç bir karar geldi. Arab News'da haber oldu bu. Yani Suudi Arabistan Filistin'i destekler mi, nasıl destekler derken Kral Selman pazar günü bir açıklama yaptı. Ve dedi ki hani nasıl acaba Filistinlere destekleyecek, yardım yapacak diye beklenirken şöyle bir yardım açıkladı. Dedi ki Kral Selman, Gazze'de devam eden çatışmalarda ölen ya da yaralanan Filistinlilerin 1000'den fazla Filistinli aileye hac için ağırlanması talimatı verdi. Yani beklenen hani evet tabii ki çok kıymetli hac konusunda yapılan destek ama tabii ki Filistin'e dönük destekler bekleniyorken hani bu noktadaki sade bir desteğin bu şekilde ilan ediliyor olması, hem de Arab News'da metne baktığınızda sadece 2 ya da 3 paragraftan oluşan bir haber.
Daha farklı bir destekti, değil mi?
Çünkü ama haberin altındaki yorumları gerçekten aslında dinleyicilerimize fırsat olursa bakmalarını tavsiye ederim. Çünkü eleştiriler var bu noktada Suudi Arabistan'a dönük. Evet, bu adım belki kıymetli olabilir. Yani muhakkak kıymetlidir ama daha somut adımlar İsrail'e dönük eleştiriler olmalı deniyor. Önümüzdeki haftalarda yine konuşalım.
Konuşalım. Peki, çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Dış İlişkiler uzmanı Fuat Can Bayramoğlu konuğumuzdu.